Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dümdüz bir soru işareti adasından mesela buradan nasıl kurtulacağınızı söyleyeceğim. Hemen anlatıyorum. Mesela ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Buldum. Hile açarız. Evet. Sadece hile açılıyor. Ama hile açmadan da yönleri var. Bir dışarı çıkalım. Şöyle çıkalım, çıkalım. Arkadaşlar düz bir adada ne yapabiliriz gösteriyorum. Böyle bir adada mı kaldınız soru işareti? Ekranınızı çeviriyorsunuz şöyle. Şöyle kimse görmemiş. Elma. Şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki hile açmıyorsunuz. Yani hile çok kötü bir şey. Hile açmak yani bence değildir. En iyi yöntem hile açmadan. Şöyle. Bunu koyamıyorum. Koydum, tamam. Şöyle bak. En iyi yöntem budur bakın. Şimdi geliyorsunuz. Buradan yardım istihbaratıyla yardım istemek için böyle yapacaksınız. Bak, bu bir yardım istihbarıdır yani. Bak eğer şunu yaparsanız üstünde şöyle şöyle yaparsanız, evet bak. Şimdi bir bakacağız arkamızda ne olmuş. Evet bak. Şimdi bak, abo dokuz gelmiş, evet. Kesinlikle dünkü yediklerim değil. Evet. Yenilmiyor. Çok kötü. İyi. Neyse ilk kendimize şöyle bir hilesiz bir ev yaparız. Çünkü yapılmıyor. Tamam, bunun yok, ben bunun üstüne yapamam. Şöyle. Ne haber? <laughs> Evet işte şuraya şöyle bir şekil açıyoruz. Şöyle dur. Lan, bu yanlış oldu. Onu boş verin. Bakın böyle kayabiliyor. Allah Allah Allah. Olamaz. Orada bir yapı gördüm. Şimdi buraya çarpıp videomu bitireceğim. Çıkış. Bu ne lan böyle? Bu bir şeye benziyor. Bu.